Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan'ın vazgeçilmez lezzetlerinden biri olan pide tarifi vereceğim. Sever misiniz pastane pidesi bilmiyorum ama ben çok severim. Yumuşacık, şahane bir lezzeti var. Üstelik pastaneden aldıklarımızın aynısı diyebilirim. Abartısız, zaten görünüşünden de anlamışsınızdır. Yoğurma kabıma 4 su bardağı 200 mililitrelik su bardağıyla un ekliyorum. Ortasını havuz gibi açtım. Aynı su bardağıyla 1,5 su bardağı ılık su ekledim. 3 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Bu arada 5 su bardağı un kullandım. Kalan 1 su bardağı da yoğururken ekleyeceğim. Hemen unun üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekledim arkadaşlar. Mayalanmasını engellemesin diye unun üzerine ekliyoruz tuzu. Yarım çay bardağında sıvı yağ ekledik. Bir paket instant mayayı da ilave ettim. Biraz karıştırıyorum. Daha sonra üzerini temiz bir mutfak beziyle kapatıp 5 dakika mayalanması için bekliyorum. Gördüğünüz gibi mayası gelmiş. Şöyle kenarlardaki unu içeriye doğru alarak hemen yoğurmaya başlıyorum. Neden önce 4 su bardağı ilave ettim, daha sonra 1 su bardağını ekledim? Çünkü unun kalitesine göre veya yapısına göre farklılık gösterebilir. 4 su bardağı un da yeterli gelebilir. 5 su bardağı da benim gibi ekleyebilirsiniz. Bu aşamada elinizde yapışma durumuna göre bakacaksınız. Zaten ele yapışan bir hamur olacak. Yani tam hamurumuzun kıvamı şu şekilde olacak arkadaşlar. Öyle çok fazla sert bir hamur değil de daha çok ele yapışan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Üzerini bir streç filmle kapatıyoruz ve tam 1 saat mayalanmaya bırakıyoruz hamurumuzu. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel kabarmış. Hemen streç filmi üzerinden alıyorum. Yanıma bir kase un aldım. Çünkü ele yapışan bir hamur olduğu için una ihtiyacım olacak. Üzerine birazcık serpip şöyle yumuşaklığına bakıyorum. Ve tezgahı açtım arkadaşlar. Tezgahın üzerine hamurumu alıyorum. Hamur kartıyla şöyle hem havasını alıyorum hem de biraz yoğuruyorum tezgahın üzerinde. Hamurumu 4 eşit parçaya böleceğim. İsterseniz 2 parçaya bölüp 2 tane pide şeklinde de yapabilirsiniz. Ben 4 tane çıkarmak istedim. Her hamuru yuvarlayıp bezeler oluşturuyorum.
Tepsiyi yanıma aldım. Üzerine yağlı kağıt serdim. Şimdi hiç beklemeden bezelerimi parmak uçlarımla açmaya başlayacağım. Oklava kullanmıyorum. Parmak uçlarımla birazdan göstereceğim kalınlığa gelene kadar açıyorum. Evet, kalınlığı şu şekilde olana kadar açıyorum ve tepsiye alıyorum ve diğer hamura geçiyorum. Pastane pidesine diğer pide gibi parmak uçlarımızla değil de bir hamur kartıyla veya bıçağın sırtıyla şekil veriyoruz. Gördüğünüz gibi hem kare şekil veya baklava dilimi şeklinde şekil verdim. Siz hangisini tercih ederseniz o şekli verebilirsiniz. Üzerine yumurta sarısı sürdükten sonra da şekil verebilirsiniz. Ben en sona bıraktım yumurta sarısı sürmeyi. Hemen şöyle üzerini kapatıyorum. Yarım saat tepside mayalanmaya bırakıyorum. Ve diğer tepsimi de hazırladım. Onun üzerine de kapatıp onu da yarım saat bekleteceğim. Fırınımı 200 derece olmak üzere fanlı ayarda açtım. Yarım saat tepside mayalanan pidelerin üzerine açıyorum. Sıvı yağ ve yumurta sarısı karıştırdığım harcı üzerine sürüyorum. Pastane pidelerin üzeri böyle parlak parlak olur. Bunun nedeni sıvı yağdır arkadaşlar. Bir yumurta sarısı ve 2 yemek kaşığı sıvı yağını karıştırdım. Ve üzerlerine sürüyorum. Susam ve çörek otu serpeceğim ve fırına göndereceğim. Evet, tepsiyi fırına verdim. Tam 10 dakika pişireceğim arkadaşlar. 10 dakika sonra gördüğünüz gibi mis gibi kızaran harika pastane pidelerimiz oldu. Üstelik çok yumuşak ve pamuk gibi, tıpkı pastaneden aldıklarımız gibi. Gerçekten birazdan dokusunu da sizlere göstereceğim. Harika, mis gibi koktu gerçekten. Mutlaka denemenizi de tavsiye ediyorum. Bakın şöyle pidelerimin hepsi pişti. Zaten fazla söze de gerek yok. Yumuşaklığından ve görüntüsünden Nasıl lezzetli olduğunu siz de anlayabiliyorsunuzdur. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram'dan da Lezzetli Tezgah hesabımdan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.